Kızım haydi bitir şunu ya. Allah Allah. Okula gideceksin daha.
Tahirler mi geldi acaba?
Murat.
Hah, Osman babam.
Osman babam geldi.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Neredeler?
Hoş geldin dünürüm.
Dönmediler mi?
E, geç babam otur sen haydi.
Oturmanın zamanı diyor. Ben sabah sabah ettim de Esma'la konuşmasan hiçbir şeyden haberim olmayacak benim.
Babam sen üzülürsün diye öyle ettik onu ya.
İyi hadi bakalım, hadi kalkın, hadi.
Nereye gidiyoruz? Ha Vedat'ı basacaksak ancak öyle çözeriz onu ya.
Ben Vedat Medat bilmiyorum. Tahir'le Nefes kendilerini bir çare sahipsiz hissetmişler. Kaçmışlar anladığım kadarıyla. Siz de işte kapı demişsiniz. Yakıştı mı?
Yok babam estağfurullah olur mu öyle şey? Ya onlar kendileri gitti ya biz de dedik hani baş başa bırakalım ha ondan.
He, biraz da Saniye Hanım'ın iğnelerinden korunsunlar dedik babacığım.
Olmaz, olmaz öyle şey. Ağlayacaksak da beraberiz, güleceksek de beraberiz. Aile olmak budur. Ama derdi tasası olan çekilsin köşesine, ağlasın dövülsün. Ha, baş ediyse ne ala. Ama baş edemeyse çekildiği köşesinden çıkmasın, olmaz. Şimdi her ikisi de kendisini aciz, kolsuz, kanatsız hissedi. Kim geliyor? Tahir al kanadım senindir. Nefes al kolum senindir demeye. Kim geliyor?
E, haydi gitmiyoruz mu?
Hadi gidelim alalım ha şunları.
Saniye Hanım,
Siz gidin.
hatırım için geldiklerinde hiçbir şey demeyin kafi.
Ben kimseye bir şey demiyorum artık. Yemin ettim.
Balım kızım sen de gel, seni de okula bırakalım haydi. Doğum gibi olsun böyle. Doğum gibi. Neşe içinde gidelim. Neşe içinde.
Haydi Asiyem, haydi. Daha okula, ha? Aşk bözüğü de geldi. Ali, dön oğlum dön.
Abi ne oluyor?
Siz de gelin bizimle, haydi bakayım.
Haydi siz de gelin. Nereye gidiyorsunuz?
Haydi haydi. Kızım bakma öyle ya. Haydi bunlara bir şey oldu ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Vallahi.
Berrak, İstiyorsan sen de bize gel.
Olur.
Esma sen bir şey anladın mı ya?
Yo ama kaçırmasak iyi olur.
Doğru diyorsun.
Yani peşlerinden gitsek diyorum.
İyi fikir.
Ali hadi.
Ali mal mal bakma oğlum.
Günaydın.
Günaydın.
Ne zaman uyandın?
Epey oldu.
E niye uyandırmadın?
Kıyamadım. Zaten iki büklüm uyuyordun.
Aç mısın? Açsın tabii. Bendeki de soru. Haydi bakalım ben sana şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım ha.
Aç değilim. Canım hiçbir şey istemiyor.
Nefesim. Şimdi kahvaltı etmemenin ne sana ne de Yiğit'e bir faydası var.
Faydasını zararını düşünmüyorum Tahir.
Klaksiyonu basıver, klaksiyona.
Neye basacağım baba?
Klaksiyonu, klaksiyonu basıver.
Ya kornaya bas kornaya.
He, klaksiyona tamam kızım tamam ya.
Ee, e.
Baba klaksiyon deme ona ya.
Niye kornaya basar ki şimdi bunlar?
Sen de bas, sen de bas. Asiye yengem düğün gibi dedi.
Bordo mavi en büyük Trabzon.
Allah Allah. Esma ne yapıyor bunlar ya? Dağın başında dat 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 kız istemeye gider gibi.
Eğer öyleyse sen gelme.
Sebep?
Elin ayağına dolanıyor. Çikolatayı vereceğim derken gözümü çıkaracaktı.
Hakikaten çıkaracaktım değil mi ya?
Tahir.
Söyle nefesim.
Ben...
Oba. La sizin ne işiniz var burada?
Bir işimiz yok. Sizin ne işiniz var? Nefes, kızım. Olanları duydum. İnsan baş edemeyeceği bir tasayla karşılaştığında kaçmak ister. Yalnız kalmak. Anlıyorum. Hak vermiyorum ama anlıyorum. Kaçma. Bize doğru koş da. Ama baktı ki senin bize koşmaya mecalin yok. Biz koşup geldik. Bir bardak suyun var mı? Çok susadık.
Oy yengesinin paşası.